Selam arkadaşlar. Yaklaşık bir 3-4 ay önce bir nasıl bilgisayarcı olunur, nasıl dükkan açılır diye bir video çekmiştim. Bayağı bir yorum gelmiş. Bununla alakalı birazcık part 2'sini çekiyorum bunu. Ayrıca mining hakkında da ufak bir bilgi geçmek istiyorum. Öncelikle mining hakkında konuşmak gerekirse bana göre mantıklı bir yatırım değil. 100 milyarlık bir malzeme yatırıyorsunuz. Yaklaşık bir seneyi de geçebiliyor bu size amorti etmesi. Ve bir sene sonra 100 milyarlık malınız 50 milyar civarına düşüyor. Çünkü kullanılmış yorgun, yani sistem çok yoruyor ekran kartlarını. Ve yakında bana göre devlet bundan vergi almaya başlayacak. Nasıl YouTuber'lardan vesaireden vergi almaya başladıysa bu sistemden de devlet vergisini alacak. Bana göre araştırıp birazcık daha düşünülerek yapılacak bir sistem. Şimdi bilgisayarcılık nedir, nasıl olunur ya da bununla alakalı işte merak edilen sorulanlardan abi sen bu bilgisayar yapılmaz diyenlerden misin? Böyle bir şey yok dostum. Bilgisayar yapılmaz diyen adamların çoğusu ki ben de dahil, keza ben de o şekilde ikazlarda bulunuyorum ama 1000 liralık bilgisayarın 1500 lira masrafı çıkıyor yani. Ekranı arızalı, hard diski arızalı, işte RAM arızalı, bakıyorsun astarı yüzüne geçiyor, veriyorsun, iade ediyorsun. Çünkü o fiyatlara ikinci el gayet güzel bir laptop alınabilir. Çok mantıklı bir şey değil yani. O yüzden. Abi merhaba, yeni videoda parçaları nereden temin ettiğini ve fiyat konusunda bilgi verirsen sevinirim demiş. Dostum parçaları nereden temin ediyoruz? Denge bilgisayar, Art Sistem, Penta var, İdeas bilgisayar var. Yani 5-6 tane böyle bilgisayar toptancıları var. Aslında çoğu bilgisayarın hemen hemen internetteki fiyatlarıyla aynı. İnternette de örnek veriyorum 250'lik SSD alıyorsunuz. İnternette de 250 lira. Sanalda da 250 lira. Bizim bayilerde de 250 lira ama bayiliğin avantajı şu. Bir arıza olduğunda gönderiyorsun, muhatap bulabiliyorsun. Birazcık daha iyi oluyor yani. İnternetten aldığın N11'den veyahut da farklı bir siteden aldığın bir malzemeden çok randıman alamayabiliyorsun. Gönderdiğinde muhatap bulamayabiliyorsun ama biz bayi olduğumuz için aylık geri geliyor 30-40 milyarlık alışveriş yapıyorsun. 3-4 laptop alsan zaten 7000 lira tanesi. Laptoplarda falan bir de bazen bazı laptoplarda internetten bir tık daha uyguna bulabiliyorsun. O da güzel oluyor. İnternet fiyatına satıyorsun. 6200'e buluyorsun laptopu. İnternette 6400, 6400'e satıyorsun. 100-200 lira zaten çoğu bilgisayarcının öyledir. Sıfır bilgisayarda karı vardır. Sıfır satmak çok mantıklı değildir. Ben ikinci el alıp satarım genelde. Sıfır sipariş üzerine getiriyorum. Çünkü karlı bir şey değil. Ama bu dediğim saydığım firmalardan alabiliyorsun. Bayi olman lazım. Vergi levan çıktı mı vergi levanı gönderiyorsun. Kimlik fotokopisi vesaire. Bayilik kanalın açılıyor. Devamlı WhatsApp üzerinden ya da iletişim müşteri hizmetlerinden bağlantı kurup Sipariş geçiyorsun, ödemelerini yapıyorsun vesaire. Belli bir güveni sağladıktan sonra sana bakiye de açabiliyorlar. İşte 500 dolar, 1000 dolarlık malzeme alıyorsun, bir ay sonra ödeyebiliyorsun vesaire. Ama bütün fiyatlar ve borçlanmalar dolar üzerindendir. TL hiç geçmez bizim şeylerde. Biz TL'ye çeviririz. Son ödeme zamanında işte 100 dolar bakarlar 800 lira yapıyor. Ona göre bir fiyat düşerler, verirler malı. Sıradaki soruya geçiyorum. Abi selamünaleyküm. Simülasyon teorisi hakkında bilgi almak istiyorum. Gerçekten olabilir miyiz? Çünkü çok saçma. Kuantum bilgisayar yapar diyorlar. Gerçekten yapılabilir mi? Cevap verirsen sevinirim. Dostum, simülasyon teorisi hakkında ben de bir bilgi sahibi değilim. Biz bilgisayarcıyız ama bilgisayarcılar her şeyi bilmez yani. Hani kendini hangi alana doğru yönelttiğine bağlı. Ben güvenlik kamerası ve bilgisayar onarımında iyiyim. Yazıcılara mesela çok bakmam, hem çok pis iştir hem de getirisi bana göre düşük. Devamlı kullanılan ve yıpranan bir cihaz. Arıza olasılığı çok yüksek. O yüzden çok vakıf değilim yani. Kendini hangi alana geliştirmek istiyorsan senin oturup okuyup araştırman lazım. Abi dükkan dizaynı, gerekli malzemeler, vergi levhası vesaire detaylı video çeker misin? Bu işi öğrenmek istiyorum. Bu içeriği tek çeken sensin demiş. Dükkan dizaynı tamamen sana bağlı. Dükkanda iki bölme, benim bu dükkanım tek bir yerde. Şöyle kameradan gösterdiğim kadarıyla göstereyim. Burası, şurası bizim video çektiğimiz alan. Tek bir yerdi aslında. Ben bu belli bir yerini böldüm. Bu kısım şöyle bir masa koydum. Burası benim tamirat yerim. Buraya da kamerayı koydum. Gelen gideni görebilmek için dükkanda otururken arka tarafta gözükmüyorum burada birazcık çünkü. Birileri geldiğinde görebilmek için. Dükkan dizaynı da raflı sistem yapıyorsun. Sana bağlı ya. Senin doğaçlamana bağlı. Git, ne koymak istiyorsan, ne yapmak istiyorsan ona göre yapabilirsin. Ama çok boğmamaya çalış dükkanı. Dükkan dizaynı öyle. Gerekli malzemeler de işte sana bağlı. Bir masa, bir sandalye alıyorsun. Arka tarafı da işte şurası normal MDF bir tahtadan yaptırdım. Ucuza yaptırdığım bir şey. Elektrik prizlerini çektirdim. Kasa geldiğinde buraya bağlıyorum. Laptop geldiğinde harici bağlıyorum vesaire. Sistemi bir şekilde kurup bakıp arızayı çözebiliyorsun. Vergi levhası da hiç üniversite vesaire okumana gerek yok. Gidiyorsun kimliğinle muhasebeciden direkt vergi levhası çıkartabiliyorsun. Muhasebeci zaten bütün ay sonu ve evraklarını topluyor. Çok zor bir şey değil. Her ay aldığın sattığın malın faturalarını tutuyorsun. Z raporları post cihazından alıyorsun. Bunları muhasebeciye veriyorsun. Muhasebecin her ay senden düzenli bir defter tutma ücreti 175-200 o civarda bir ücret alıyor. Artı vergiler. Bazı aylar spotaj çıkıyor. Bazı aylar bilmem ne. Değişik değişik şeyler var işte.
Zor bir iş değil yani. Hani kafanızda büyüttüğünüz kadar değil. Ben yapıyorsam hepiniz yaparsınız. Benim öyle bir kendimi motive etme şeyim vardı. Yani yapan birilerini görüp bu yapıyorsa benim bundan neyim eksik diye kendimi gaza getiriyordum ki çok, çok zor bir şey değil yani. Para kazanmak birazcık sebat etmen gerekir derler. Birazcık beklemen, müşteri kitlenin seviyenin oturması lazım. İnsanların sana güvenmesi, sana gelip gitmesi vesaire. Belli bir süreden sonra kazanırsın. Herkes nasibini yer. O konuda korkma. Kardeşim BIOS şifresi koymuş, sonra unutmuş, bir türlü yapamadık, yapabilir misin? Dostum makineyi görmek lazım. Bunu öyle yapmışım da. Üniversitede bunun için ne okumayı tavsiye edersin? Dostum bir şey okumanı tavsiye etmiyorum. Ben okumaya karşı bir insanım. İki üniversite bitirdim. Birisi işletme, birisi bilgisayar programcılığı ama üniversitenin bana bir şey kattığı yok. Ben üniversiteye gittiğimde 2 ay sonra beni bilgi işlem olarak üniversitede gel başla dediler. Bilgisayarlara bak vesaire diye. Çünkü bayağı bir bilgiliydim o konuda. Hocaların dikkatini çekmiştim yani. Burs ücreti verelim dediler sana her ay işte 300 lira falan, o zaman parası güzel de bir paraydı. Tokat'ta üniversite okumuştum. Ben kabul etmedim, gececiydim. Yine gidip yapıyordum okuldaki bilgisayarları. Hocalar yemek ısmarlıyordu vesaire. Hocaların şahsi bilgisayarını da yapıyordum. Yemek falan ısmarlıyorlardı. İyiydi yani. Keyfim yerindeydi. Ama bir üniversiteye gerek yok. Sadece kimlikle gidiyorsun. Ben diplomamı falan vereyim mi dedim. İstememiştim muhasebeci. Yani gerek yok demişti. Bilgi teknolojileri olarak geçiyordu yanlış hatırlamıyorsam. O şekilde bir vergi levhası çıkarttı bana. Tamir, satış, fatura her şeyi yani şey açısından, mali açıdan hiçbir eksiğim olmamasına özen gösterdim. Çünkü eski patronum da burada dükkanı var. Ben ondan sonra ikinci şubeyi açtım. Adamın yanında çalışıyordum. Kızdım, ayrıldık. Kendime dükkan açtım. O yüzden bütün evraklarımı, tabela vergilerimi vesaire hepsini öderim. Hiçbir mali açıdan şeyim yoktur. Bir iki kere de gelmiştir maliyeler. Hiçbir sıkıntım yoktur yani. Kendini sağlama al. Bütün her şeyini öde. Hiç başını ağrımaz. Üniversitede okumana gerek yok. Evet abi, bilgisayar tamirciliği ile ilgili hemen hemen internette hiçbir şey yok. Vallahi imdadıma sen yetiştin. Diğer bölümlerde bekliyorum. Çok sağ ol demiş. Dostum çekiyoruz. Abi soracaktım bilgisayar tamirciliği ile ilgili falan bir şey var mı bu mesleği yapmak için? Dostum dediğim gibi yani üniversite falan hiçbir şey okumanıza gerek yok. Sadece ticaret yapmak istiyorsanız hemen geçin bir vergi levhası çıkartıp bir dükkan tutun açın yani. Burada bayağı bir yorum var. Meslek lisesi veya alt alta konuşmalar olmuş. Meslek lisesi okuman lazım falan diye ama alakası yok yani. Üniversite mezunuyum, diplomamı bir kere göstermediler. Dükkana asmadım da diplomamı yani. O kadar gereksiz gördüm sonradan.
Başka da bir soru yok dostum. Başka da bir sorumuz olmamış. Tahmini bir 1300-1400 izlenmemiz olmuş. Güzel. Dükkan açmak vesaire ile alakalı yine kafanızda takılan sorular, merak ettikleriniz olursa sorarsınız. Yine yardımcı olmaya çalışırım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın. Instagram adresimi de yazıyorum. Direkt DM'den de ulaşabilirsiniz. Oradan da bilgi almak istiyorsanız oradan da yazabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz.